Nasıl kalkıyor? Ne gereği varmış araba almaya? Diktatör olmuş,
Konuklar, törenimize İstiklal Marşı ile başlanacaktır. Ardından Sayın Büyükelçi, Sayın Meclis Bir adet Vito VIP araç, 2 adet salon araç, basın bölümünde kullanılmak üzere fotoğraf makinesi, lens ve diğer ekipmanlar, 5 set masaüstü bilgisayar, 3 adet siyah beyaz, 1 adet renkli printer, 1 adet dijital baskı makinesi ve 1 adet prompter.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir demokrasi için yasamanın, yürütmenin, yargının birbirinden ayrı olmasının ne kadar kıymetli olduğunu elbette hepimiz biliyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu noktada demokrasi standartlarında dünyanın pek çok devletinin fersah fersah önündedir. Bunu gururla söyleyebilirim. Bu durumu güçlendirmek için yasama organının kurumsal kapasitesini arttırmak gereklidir. Kalkınma İşbirliği Anlaşmamız çerçevesinde Sayın Başkan Zorlu Tören'in girişimleri neticesinde önceki Türkiye Büyük Millet Meclisi Sayın Başkanımız Profesör Şentop, daha sonra Sayın Kurtulmuş, Cumhurbaşkanı Yardımcımız, önceki yardımcımız Sayın Oktay ve daha sonra da Sayın Yılmaz'ın işbirliğinde bu kurumsal kapasiteyi geliştirmek için hep birlikte bir girişimde bulunduk. Hayırlı olsun.
Tabii ki Cumhuriyet Meclisi'nin çok ciddi eksiklikleri vardı. 8 tane aracımızdan bir tane de mobiletimiz vardı. Bunların 2 tanesi çalışmıyordu. Hala daha makinistlik durumları devam ediyor. Bir tane mobilet de tabii ki güvenlik tarafından kullanılıyor. En yeni aracımız 10 yıldan fazladır bu mecliste ve ciddi eksiklikler var.
Araç gereçte de diğer teçhizatta da ciddi eksikliklerimiz vardı. Bunları tabii ki konuşarak ben meclis başkanı olarak bunları tespit ettik ve gördük. Bunların tedariki önemli ama meclis bütçemiz her zaman yetersiz kalıyor bu tür alımlara. Benden önceki meclis başkanları da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çeşitli hediyeler, hibeler aldılar. Meclis tabağı gibi işte bazı şeyler alındı. Yani bu geleneksel olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi arasında işbirliği, dayanışma şeklinde kaldı ki Büyük Millet Meclisi ile biz bir işbirliği anlaşması da yaptık ve imzaladık. Sayın Profesör Doktor Mustafa Şentop Bey ile ben imzaladım. Sayın Mustafa Şentop görevdeyken ben de Cumhuriyet Meclisi Başkanı seçildiğimde Anavatan Türkiye'ye yaptığımız ziyarette Sayın Mustafa Şentop çok mütevazi bir şekilde ne gibi katkılarımız olabilir size, ne gibi yardımlarımız olabilir diye kendisi arz etti. Ben de öncelikle araç ve işte basın bölümünde ciddi eksikliklerimiz vardır. Basın mensubu görevlisi arkadaşla konuşmuştuk. Bunları söyledik. Başka tabii değişik eksiklikler de var. Onları da ifade ettik. Mustafa Şentop Bey de bunları hepsini not, Profesör Doktor Mustafa Şentop bunların hepsini not ettirdi. Türkiye'de araştırma yapıldı ama en sonunda Türkiye'den bunların alınması ve gönderilmesi daha zor olacağı kanaatine varıldı ve dönemin Cumhurbaşkan Yardımcısı Sayın Fuat Oktay'a ricada bulundu ve böylece ekonomik ve mali işbirliği protokolü çerçevesinde Cumhuriyet Meclisimize bir tahsisat ayrıldı bu alımlar için. Biz de tabii ki 3 tane araç ve diğer envanterleri işte saydı arkadaşımız burada sunuş yaparken. Bunların alımını gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi Zorlu Töre kendisi için makam arabası almadı. Öyle bir şey yok. Tamamen Cumhuriyet Meclisi'ne. Cumhuriyet Meclisi'nin hizmetlerinin yürütülmesi için yapılan bir alımdır bunlar. Hem teçhizatlar hem de araçlar. Bir tane Vito, iki tane de binek araç tabii ki. Bundan sonra bu hizmetler çok daha kolay yürüyecek Cumhuriyet Meclisi'nde. İyi ki Anavatan Türkiye vardır. İyi ki alıyor. İyi ki ricalarımızı kırmıyor Anavatan Türkiye.
Ya Türkiye olmasaydı ne olacaktı? Bir de bunu düşünmek mecburiyetindeyiz. Dolayısıyla Anavatan Türkiye'nin bir önceki Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop'a, o dönemin Cumhurbaşkan Yardımcısı Sayın Fuat Oktay'a ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve şimdiki Sayın Numan Kurtulmuş Bey'e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na ve yine şu andaki Cumhurbaşkan Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'a ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Büyükelçisi Sayın Metin Feyzioğlu'na bu ekonomik ve mali işbirliği çerçevesi içerisinde sağladıkları bu imkanla Cumhuriyet Meclisi bundan sonra daha güçlüdür. Daha zayıf değildir. Daha güçlüdür. Araç bakımından, gereç bakımından, hizmet bakımından daha güçlü duruma gelmiştir. İnşallah 2024 yılının içerisinde de yeni Cumhuriyet Meclisi binasına taşınacağız. Bu da çok büyük bir artı değer kazandıracaktır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin özgül ağırlığını artırmak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalıcılığını artırmak demektir. Tanınması yolunda daha fazla farkındalık yaratmak demektir. Biz Anavatan Türkiye'den destek istersek, yardım istersek bundan ve bunlar yerine geliyorsa bundan övünç duymalıyız. Gurur duymalıyız, heyecan duymalıyız. Ne mutlu Türk'üm diyene ifadesinin içerisinde zaten biz bir milletiz. Ayrı bir devlet burada var ama hepimiz Türk'üz, Türk milletinin mensubuyuz ve milletimizin milli davası vardır Kıbrıs'ta. Öznemiz milli davadır. Türk milletinin ve Kıbrıs Türk halkının müşterek davasıdır. Bundan dolayı da Anavatan Türkiye'nin yapmış olduğu bu yardımlar bize güç katmaktadır. Unutmayalım, bu topraklara Anavatan Türkiye sadece maddi katkı yapmıyor. Mehmetçikler de bu topraklarda can verdi, şehit düştü. Mücahitlerle birlikte bu topraklarda birlikte yatıyorlar.
Onların sayesinde, mücahitlerin ve Mehmetçiklerin birlikte can vermesi sayesinde bugün özgürlük vardır. İstiklal vardır. Bağımsızlık vardır. Eşitlik vardır. Ama dünya adaletsiz davranıyor. Eşitliğimizi tanımıyor. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni, işgal altında Kıbrıs Cumhuriyeti'ni tanıyor, bizi tanımıyor. Tanımasın. Ama biz varız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vardır. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Avrupa Birliği'nin Gazze'de yaptıklarına bakın. Oradaki canileri, barbarları destekliyorlar. Kıbrıs'ta da geçmişte Rumları destekliyorlardı. Keşke eşit davranabilseler. Ama biz eşitlik, özgürlük ve istiklal peşinde devam edeceğiz. Anavatan Türkiye'nin desteğiyle, çeşitli kurumlarının desteğiyle, ekonomik ve mali işbirliği anlaşmalarıyla, savunma işbirliği anlaşmaları ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni daha da köklü hale getireceğiz. Onun için Anavatan Türkiye'ye canı gönülden teşekkür ediyoruz. Burada görev yapan Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün, başta Büyükelçimiz olmak üzere konsolos, müsteşar, bütün birimlerine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Küçük bir tören yapmayın.